Merhabalar, Mikron Bilgisayar'dan Ahmet Can ben. Bugün Ruijie'nin Z üç bin iki yüz S Firewall'un temel kurulum ayarlarını gerçekleştireceğiz. İlk önce Management portuna bilgisayarımızı bağlıyoruz. Sonrasında erişim I P'miz yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta iki yüzdür. Kullanıcı adı admin, şifre de firewall. Verification kodu da giriyoruz. Login butonuna basıyoruz. Bizden şifre değişikliği isteyecektir. Yeni bir şifre belirliyoruz. Ben Quick Onboarding Wizard'tan değil de manuel ayarlarını gerçekleştireceğim. Routing modda kullanıyorum firewall'umu. İlk önce network'ten bridge interface üzerindeki portları buradan çıkartıp yeni bir network oluşturacağım. İlk olarak lokal network'ümüzü oluşturalım. Aggregate interface'e geliyorum. Create butonuna bastım. İsim olarak local LAN veriyorum. Local LAN için bir security zone da belirleyeceğim. LAN security zone'una dahil ettim. Interface type olarak LAN interface seçiyorum. Ben birinci portumu WAN hattımda kullanacağım. iki, üç, dört, beş ve altıyı LAN interface'ine dahil ettim. Lokal I P'mi on sıfır bir bir, subnet'imde yirmi dört yapıyorum. H T T P S ping S H erişimlerimi de açtım lokal network için. Save butonuna basıyorum. Network'ümüzü oluşturduktan sonra eğer D H C P'nizi firewall üzerinde yönetecekseniz sol tarafta D H C P, oradan D H C P server'a gelip bir D H C P server oluşturmanız gerekiyor. Create butonuna bastım. Interface olarak local LAN'ı seçiyorum. D H C P I P aralığım bir on ile iki yüz arası veriyorum. Subnet'im on sıfır bir sıfır slash yirmi dört. Default gateway'im on sıfır bir bir. D N S'lerimi de belirledim. Save butonuna basıyorum. Şimdi WAN hattımızı oluşturalım. Fiziksel interface'e geliyorum. G biri ayırmıştık. G bir üzerine geliyorum. Description olarak WAN dedim. Zone olarak da WAN diye ayrı bir zone oluşturacağım.
Eğer metro hattınız varsa I P adresini girmeniz gerekiyor o hattın. E, alt tarafa da o hattın gateway'ini girmeniz gerekmekte. Ben P P O E kullanıyorum. Account bilgilerimi giriyorum. Sonrasında kaydediyorum. WAN hattımızın kablosunu da taktım. Evet, WAN hattımız oturdu. İlk önce internete çıkabilmesi için bir firewall policy yazacağız. Policy bölümünden Security Policy'ye geldik. Create butonuna basıyorum. En güzel özelliklerinden biri simülasyon space özelliği. Burada bir kuralı öncesinde canlıya almadan önce test edebiliyorsunuz. Ben test etmeyeceğim. Create butonuna basıyorum. Local LAN Internet Access diye bir kural ismi belirledim. Policy group olarak default policy group seçiyorum. Default policy'den önce veya sonra burada belirtebiliyorsunuz. Source zone'um lokal. Source adresim on sıfır bir sıfır slash yirmi dört olarak belirliyorum. Source adresimi seçtim. Destination zone'um WAN. Destination adresim de any. Service Application seçmediğinizde direkt any olarak atayacaktır. İnternet çıkışımızı sağlayabilmek için NAT policy de yazmamız gerekmekte. NAT policy'den NAT'a geliyorum. Burada bir source NAT yazacağız. İsim olarak local LAN to WAN verdim. Time range'im any. Source zone'um local LAN. Source adresim yine local LAN. Destination'ım WAN. Destination adresim de any. Servisi any. Burada outbound interface adresi seçiyoruz. Save butonuna bastım. Testimizi yapalım. Bilgisayarımı ikinci portuna taktım firewall'un. Arayüzüne gidelim. Dilini sağ üst köşeden değiştirebilirsiniz. Kullanıcı adım admin. Belirlediğim password'ü yazıyorum. H T T P S firewall'umuza giriş sağladık. İnternetimizi de test edelim. Evet, internet çıkışımız da mevcut.
D N S'imiz de çözümlüyor. Yapacağımız işlemler bu kadar. Daha detaylı kurulumlar için web sitemizi ya da YouTube sayfamızı inceleyebilirsiniz. Güvenli günler dilerim.